O gün genç bir garson karşısındaki adamın dünyanın en ünlü aktörlerinden biri olduğunu bilmiyordu. Sakin bir sesle "Tüm masalar dolu, yerimiz yok" dedi. Adam sadece gülümsedi, teşekkür etti ve küçük kızıyla birlikte uzaklaştı. Dakikalar sonra bir müşteri fısıldadı. "Biliyor musun, o Adam Sandler'dı." Diana önce şaşırdı. Sonra telefonunu çıkarıp palyaço filtresiyle bir video çekti ve "Lütfen geri dön" yazdı. Yorumlarda kimse onu eleştirmedi. Aksine herkese eşit davrandığı için övdü. Bir süre sonra Sandler'dan esprili bir tweet geldi. Hiç alınmadığını, sadece kampanyanın milkshake'leri kapsamadığı için gittiğini yazmıştı. Bu tavır o kadar takdir topladı ki restoran Milkshake Pazartesi adında özel bir gün başlattı. Sonunda Sandler bizzat Diana ile tanışmak için restorana geri döndü. Ve bu onun hayatı boyunca unutamayacağı bir karşılaşma oldu. Ve kıssadan hisse. Hayatta asla küçük şeyler için büyük olmayın. O gün genç bir garson